Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saat 7'de gelecek olan daha doğrusu güncellemeye bakacağız arkadaşlar. Hem ilk olarak Adopt Me'nin yayınladığı YouTube'daki videoya bakalım ve sonra Twitter sayfasına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu başlatıyorum. Başlattım. Aslan var gördüğünüz gibi, Guardian Lion çok güzel bir pet arkadaşlar. Frostfari'ye de biraz benziyor. Devam edelim. Bayağı bir öküz gelecek. 4 tane olduğu söyleniyor ama daha tam belli değil arkadaşlar. Bakın öküz de böyle <laughs> öküz. Arabayı görüyorsunuz. Orayı biraz geriye alacağım arkadaşlar. Bakın araba çok güzel bence. Tam Tofaş. <laughs> Evet, burada da arkadaşlar öküz kutusu var. Evet. Bir öküz kutusu kalmıştı. O da tam oldu. Bunun içinden öküz çıkıyor arkadaşlar. Ve burada bir öküz daha var. Ve bu da bebek arabası arkadaşlar. Ve tekrar gösteriyor aslanımızı. Bakın arkadaşlar şurada bir aslan daha var yukarıda. Bakın Çin evi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir ev. Baksanıza bence bayağı iyi. Ben de bu arada 4000'e yakın para biriktirdim arkadaşlar bu aradaki eşyaları almak için. Bakın aslana bakın, yandan görünüşü çok güzel arkadaşlar. Bir de Raiden'ı göreceğiz birazdan. Aa bakın Metal Ox diye bir şey varmış arkadaşlar. Altta gördünüz mü? Metal Ox diye bir şey var. Ve burada bir tane admin var. Altta bir yazı var. Guardian Lion will available in the bir şeyler yazıyor. Sonrası gözükmüyor ve fenerler var arkadaşlar. Metal Ox var. Altında da Ox'lar. 3 Ox varmış arkadaşlar. 3 tane yani öküz var. <laughs> 3 tane öküz var. Metal öküzü olduğunu anladık arkadaşlar. Ve böyle bir yer var. Köprünün üstüne geliyor arkadaşlar. <laughs> Şuradaki hoparlör ne alaka anlamadım. Ve bir pogo var. Hiç fark etmedim arkadaşlar. Bir tane pogo geliyor. Ve Raiden'ı görüyor musun? Arkadaşlar gördük. Normal Ox varmış. Lunar Ox, bir de Metal Ox var. Lunar Ox bak. Metal, Lunar, normal. Bakın şurada Guardian Lion yanındaki tabelayı görürsünüz. Ve bakın şurada eşyalar var arkadaşlar. Her şeyi burada Adopt Me bize gösterdi. Hemen şimdi Twitter sayfasına gidelim arkadaşlar. Bu arada saat 7'de geliyor. Yani akşam 19.00'da geliyor.
Arkadaşlar. Neyse şimdi bir Twitter'a bakalım. Arkadaşlar Twitter'a geldik. Aşağılara inelim. Aa bakın burada aynı şey var. Aynen aynı video var. Burada Golden bakın arkadaşlar burada yeni bir eşya geliyor evlere. Tamam. Bakın burada da bir tane normal öküz sanırım bu. İzliyor böyle, etrafı izliyor. Ve bakın şurada da iyi bakarsanız arkadaşlar köprü, şu turu şey köprü değil. Kahverengi köprü değil, şu girişin oradaki köprünün üstünde şeyi görüyorsunuz, etkinlik yerine. Ve arkadaşlar bakın burada da bir jacuzzi var ve arkaları da bakarsanız daha da bir sürü eşya var. Şu arkadaki eşya bayağı güzelmiş. Evet buradan da arkadaşlar öküz kutusu işte. Böyle öküz çıkıyor. Başka var mı diye bakalım. Şöyle aşağılara inelim. Aha. Bir tane de metal ox bu sanırım arkadaşlar. Metali bu. Ya da bu lunar da olabilir ama büyük ihtimalle metal. Başka bakalım arkadaşlar. Ha, Çin evi. Evet, Çin evini göstermiş. Böyle içeri girmeden geri dönüyor. Son kez bir tane daha var. Neden iki tane koymuşlar? Ne gerek var ki? Şeyler var. Başka da yok arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bugün saat tam 19.00'da yeni bir aslan geliyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.